Burada yeniden Yeşil Bursa'ya yeşil sıfatını kazandıracak bir Millet Bahçesi'nin açılışı için bir araya geldik. Bu açılışa hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bakanım, deprem kuşağı üzerinde bir ülkede ve şehirde yaşıyoruz. Deprem olduktan sonra depremle ilgili çalışmalar aklımıza gelir. Geçtiğimiz yıl malumunuz olduğu üzere Maraş merkezli on bir vilayeti on dört milyon insanı etkileyen bir depreme karşı karşıya kaldık. Deprem sabahı Osmangazi Belediyesi saat sekizde yola çıkarak oraya yardıma koştu. Arama kurtarma çalışmaları, enkaz kaldırma çalışmaları, aşevi ve bununla birlikte temizlik, ilaçlama birçok noktada dört yüz kırk arkadaşımız orada faaliyet gösterdi. Ve bizler de Islahiye'de yüz konutluk bir mahalle inşa ettik. iki bin dokuzda göreve geldiğimizde yapmış olduğumuz planlama çalışmaları ile şehirciliğe, Şehircilik Akademisi adı altında bir kentsel dönüşüm master planı gerçekleştirdik. Ve bu master plan çerçevesinde Osman Gazi'mizin farklı noktalarında kentsel dönüşüme koyulduk. Tabi zemin artı beş kat uygulamasını Cumhurbaşkanımızın istemiş olduğu uygulamayı Türkiye'de ilk ve tek belediye olarak belediyeyiz. Bizler sizlerle birlikte iki bin on üç yılında Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte başlatmış olduğumuz Soğanlı Kentsel Dönüşüm Projesi Türkiye'ye örnek oldu. Burada dört etap halinde bu süreci başlattık. Hatta sizin bir bakanlığınızda üçüncü etapın anahtar teslimini gerçekleştirmiştik. Bugün de burada Millet Bahçesi açılışını gerçekleştiriyoruz. Bizler Osman Gazi'de toplam olarak baktığımızda Hamitler, Güneştepe, Demirtaş, Panayır ve Soğanlı bölgelerinde yetmiş üç bin yedi yüz elli konut ürettik. Yani yetmiş üç bin yedi yüz elli depreme dayanıklı güvenli konutları inşa ettik. Bu da nereden baksak üç yüz bin kişinin sağlam konutlara oturduğunun bir göstergesidir. Tabii bununla birlikte bu yapmış olduğumuz çalışmayla, kentsel dönüşüm çalışmaları ile şehrin kendini yenilediğini görüyoruz. Bizler burada dört etap olarak başladık bu çalışmalarımıza. sekizinci etabı bitirdik. Bununla birlikte e, Çelebi Mehmet Bulvarı'nı planlamayla yapmış olduğumuz geniş bir caddeyi daha sonraki süreçte Recep Başkan'ın döneminde e, yapılan bir kamulaştırma ve cadde çalışmasıyla yeni bir paralel arter oluşturmuş oldu. Yani Bursa'nın trafiğine katkı sağlayan. Yine diğer taraftan Bursa'nın yeşili diyoruz. Bizler göreve geldiğimizden bugüne Osman Gazi'de dört yüz elli iki tane park yaptık. Park alanı oluşturduk. Bunların bir kısmı planlarla, bir kısmı da kamulaştırmayla. Tabii kamulaştırmaya bizlerin ciddi bir e, bütçesi harcanıyor. Çünkü eski bir şehir olduğu için yıkarak ancak güzellikler gerçekleştirebiliyoruz. Ve bu çerçevede bir milyon yedi yüz bin metrekare yeni yeşil, yeşil alan oluşturduk Osman Gazi'mize.
Önceki parklarla birlikte sekiz yüz otuz dokuz tane parkımız var. Bundan sonraki süreçte de yeni park yapımları, yeni planlı bölgelerde ve tabii ki kamulaştırma şehir merkezinde bu çalışmaları sürdüreceğiz. Buraya geldiğimizde burası da Osmangazi Belediye'mizin iki bin on üç yılında birlikte başlatmış olduğumuz kamulaştırma çalışmalarıyla elde etmiş olduğumuz bir yer. Planlarla yeşil alan oluştu ve burada yüz dönümlük bir mekanı Millet Bahçesi haline getirdik. Tabii Millet Bahçesi haline getirilen bu yeri TOKİ ile birlikte, sizlerle birlikte çalışmaları tamamladık. Ve inşallah bu açılışla birlikte burası nefes alan bir yer, Bursa'ya nefes aldıran bir yer, vatandaşların gece gündüz rahatla kullanabileceği bir mekan haline gelecek.